Bazıları onu doğaüstü bir yer olarak nitelendirdi. Diğerleri ise lanetli olduğunu söyledi. Terry Sherman, ailesiyle birlikte taşındıktan on sekiz ay sonra şimdi birçok kişi tarafından Utah'ın kuzeydoğusundaki Skinwalker Çiftliği olarak bilinen mülkündeki olaylardan o kadar korktu ki beş yüz on iki dönümlük arazisini sattı. Terry ve eşi Gwen, Haziran bin dokuz yüz doksan altıda bir yerel muhabirle ürpertici deneyimlerini paylaştı. Sherman'lar, gizemli ekin çemberleri, U F O'lar ve sığırlarının sistematik ve tekrarlanan bir şekilde garip bir biçimde cerrahi ve kansız bir yöntemle öldürülmesini gördüklerini söyledi. Hikayenin yayınlanmasından üç ay sonra Las Vegas emlak magnati ve U F O meraklısı Robert Bigelow mülkü iki yüz bin dolara satın aldı. Ulusal Keşif Bilimi adı altında Bigelow, çiftliği yedi yirmi dört gözetim altına aldı ve bu paranormal iddiaların kökenine inmeyi umdu. Bu gözetim birkaç araştırmacının paranormal aktiviteler gördüğünü iddia ettiği Skinwalker'ın Peşinde, Bilim, Utah'taki uzak bir çiftlikte açıklanamayanla yüzleşiyor adlı bir kitaba yol açtı. Ancak Sherman'ların inanılmaz hikayelerini destekleyecek anlamlı bir fiziksel kanıtı elde edemediler. Çiftlik iki bin on altı yılında Adamantium Real Estate'e yeniden satıldı. Sherman'lar gördükleri hakkında yalan mı söylüyordu yoksa kolektif bir yanılsamanın etkisi altında mıydılar? Kanıt olmadan anlattıkları hikayelere inanmak zor. Ancak bu tür hikayeler benzersiz değil. Utah'ın doğusundaki Uinta Havzası yıllar boyunca paranormal görüntülerin sıcak noktası olmuştur. Öyle ki bazı dünya dışı varlık meraklıları burayı U F O geçidi olarak adlandırmıştır. Yerel film yapımcısı Trent Harris, Deseret News'e verdiği bir röportajda Güney Utah'ta bir taş atsan kaçırıldığını iddia eden birine çarpar demiştir. Gerçekten de Hunt for the Skinwalker kitabına göre ilk Avrupalı kaşiflerin bölgeye gelişinden bu yana gökyüzünde tuhaf nesneler görülmüştür. bin yedi yüz yetmiş altıda Franciscan misyoner Sylvester Velez de Escalante, El Rey'de kamp ateşinin üzerinde beliren garip ateş toplarından bahsetmiştir. Avrupalılardan önce ise Uinta Havzası'nda yerli halklar yaşıyordu. Bugün Skinwalker Çiftliği, Utah kabilelerinin Uintah ve Ouray Kızılderili rezervine komşudur. Sherman'lar yüzyıllar önce yakındaki Kızılderililerin dikkatini çeken şeyleri mi görüyordu? Sherman'ların çiftliklerinde gördükleri her şey gökyüzündeki U F O'lar değildi. Aynı zamanda gizemli büyük hayvanlar gördüklerini de iddia ettiler. En dikkat çekeni Terry'nin bir tüfekle yakın mesafeden birkaç kez ateş ettiği ancak hiçbir etki yaratmayan normal bir kurttan üç kat daha büyük bir kurt. Daha sonra on iki Mart bin dokuz yüz doksan yedi gecesi çiftlik satıldıktan sonra Bigelow'un Ulusal Keşif Bilim Enstitüsü ile çalışan biyokimyacı Colm Keller bir ağaçtan araştırma ekibini gözetleyen büyük bir insansı yaratık gördüğünü iddia etti. Hunt for the Skinwalker'da detaylandırıldığı gibi yaratık yaklaşık elli metre uzaktaydı ve yerden yirmi fit yükseklikteki bir ağaç dalından ekibi güvenle izliyordu. Keller, Hareketsiz, neredeyse rahat bir şekilde ağaçta yatan büyük yaratık diye adlandırdı. Varlığının tek göstergesi sabit bir şekilde ışığa bakan, kıpırdamayan sarı gözlerinin nüfuz eden ışığıydı. Keller, yaratığa tüfekle ateş ettikten sonra yaratık ortalıktan kayboldu. İşte o zaman onu gördüm. Yaklaşık on beş metre çapında tek belirgin bir oval iz karda derin bir şekilde gömülüydü. Alışılmadık görünüyordu. Karda tek bir büyük iz ve izin arkasından çıkan birkaç santim daha derine giden iki keskin pençe. Neredeyse bir yırtıcı kuş izine benziyordu. Belki bir raptor izi ama devasa ve izin derinliğine bakılırsa çok ağır bir yaratığa ait. İnsansı yaratıkların tekrardan görülmeleri bazılarını Navajo kabilesi folklorundan şekil değiştiren bir karakter olan Skinwalker, yani şekil değiştiren ismini anmaya yöneltti. Navajo kültüründe Skinwalker'lar kurt adamlara benzer. Kendilerini seçtikleri yaratıklara dönüştürebilen kötü cadılardır. Ancak Sherman'ların aile çiftliği Navajo ulusunun dört yüz mil kuzeyindeydi. Ute topraklarına komşuydu ve Uteler ile Navajolar karşılaştığında bu genellikle sert bir ilişkiydi diye açıklıyor Sondra Jones. Dostane değildi diyor. Navajolar daha saldırgan bir halktı. Köle alırlardı. Ute köleleri vardı. Ve Navajolar modern Pagosa Springs ve Durango bölgesindeki Ute topraklarına doğru ilerlemeye çalıştığında doğrudan çatışma yaşandı. Prometheus Entertainment'ın izniyle Skinwalker çiftliğindeki arazinin içinden küçük bir nehir geçiyor. Skinwalker'lar Ute dininde yer almasa da çiftliğin Ute efsanesi bağlamında anlam ifade eden yönleri var. Çiftliğin hemen bitişindeki Ute arazisinde bulunan ve bin dokuz yüz yetmiş yılında federal hükümetin emriyle tatlı suyla doldurulan dört yüz yirmi dönümlük insan yapımı bir rezervuar olan Battle Hollow'da başka bir garip görüntüler meydana gelmiştir. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında bir polis memuru büyük bir ışığın rezervuarına daldığını ve ardından gece gökyüzüne doğru uçarak yeniden ortaya çıktığını gördü. iki bin iki yılında bir gece rezervuarın kıyı şeridinde duran dört genç kızılderili olmayan erkek yapay göle mavi beyaz bir topun girdiğini gördü. Hunt for the Skinwalker'a göre parlayan top kıyıdan sadece birkaç metre ötede suya daldı ve saniyeler sonra yeni bir formda ortaya çıktı. Parıldayan, manevra kabiliyeti yüksek ve kemer şeklinde bir ışık şaftı. Kısa bir hava dansı yaptıktan sonra ışık kuşağı yüksek bir hızla uzaklaştı ve Skinwalker Ridge'in tepesinin altında kaybolmadan önce yere sarıldı. Battle Hollow çevresinde doğaüstü olayların görülmesi Ute inancı bağlamında anlam kazanmaktadır. Jones'a göre Uteler arasında pınarlar ve bazı su yolları negatif güç rezervuarlarıydı. Sudan çıkıp sizi içine çeken kötü ruhlar ya da kötü periler vardı. Peki sizce bu çiftlikte neler oluyor? Gerçekten bir doğaüstü olaylar yaşanıyor mu yoksa efsane mi? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.